Söz vereceğim.
Birkaç veri gelir adaletiyle ilgili paylaşayım. Hazırlamıştım. World Inequality Database'in verilerine göre 2023 itibariyle Türkiye'de en zengin %10'luk grup toplam ülke servetinin %68,4'ünü kontrol ediyor. Aynı kaynaklara göre nüfusun alt %50 kesimi ise toplam servetin sadece %2,6'sına sahip. Yine Oxfam raporuna göre Türkiye'de 161 ülke arasında servet dağılımında en eşitsiz 3. ülke. En zengin %1 ülke servetinin büyük bölümünü kontrol ettiği belirtilmiş. Bu istatistikler şeyleri artırabiliriz.
Önemli, evet.
Aslında bugün yaşadıklarımız Semih Hocam çok güzel bir yerden temas etti. Aslında bir sonuç. Yani biz buraya nasıl geldik?
Tabii, uzunca bir sürecin sonucu.
Biz buraya nasıl geldik? Yani yıllardan beri aslında bir toplum yeniden toplum evriliyor. Sadece bir anda gel, bir anda gelmedi. O işte efendim bizim ebedi liderimiz Profesör Haydar Baş'ın 2015 yılındaki o milyonların izlediği videoda dediği süreç, bak 2015'te aslında bugünleri ihbar etti. Ne dedi o gün? İşte o gün tam ne zaman yaptığı konuşmayı, o konuşmayı yaptığı günü ben net hatırlıyorum. O dönemde MHP işte efendim AKP o ittifak görüşünü reddedip yeniden seçime gidileceği bir dönem, seçim kararı aldığı bir dönemde bu konuşmayı yaptı. Yani bunlar bir araya gelecekler dedi. Dolayısıyla şimdi bu anlamda bunları bizim biraz görmemiz ve daha bütüncül olaya yaklaşmamız lazım. Eğer bütüncül yaklaşımdan uzaklaşırsak ve olayın toplumun bir evrilme olayı olduğunu görmezsek biraz zor bir noktaya geleceğiz diye düşünüyorum. Tamam, şu anda her şey muhalefetin istediği birçok argüman var ama buna rağmen biz sonuçta altın tepside verilmiş bir seçim yaşadık bir önceki seçimde. Buna rağmen bu böyle çünkü toplum kendisine dokunulmasını istiyor. Yani tamam büyük sorunlar var. Bakınız işte son o seçim döneminde bir tek yani biz tam ekonomi kötü ama işte PKK'ya mı oy verelim diyerek iktidara geldiler. Belki bugün onlar PKK ile beraber. Dolayısıyla bu oyuna gelmemek lazım.
Gelmemek lazım, evet.
Daha bütüncül yaklaşımlar şart diye düşünüyorum.